Məncə elə ki, saçlarımız yatışsın biraz. Saçımızı var, ayaz, Çok güzel kokusu bu arada. ben bir de uşağın videolarına bakıyorum, derim niye bir hareketleri de... yine. Ve de hala denemeye devam Yeni bir video çekeceğim. açtım. Şimdi ben sonra saçını yıktım. Aranı yırtık kalmış. Garip bir şeyladım da <laughs> aradaki ne yaptım bilmiyorum Bir de böyle bak diyor hani Kadar bir şey gibi. Oley. Bu gelecekte kəçitsiz. Hazırdır. <laughs> pət pət. İrənsənə bənə. Belə bərxət. İndi bu aradakı fərqə baxaq. Bu nədir? Görürsüz, görünməmə. Çok bıkmış ya. Yananlar yanıp, yüzümüz müze yansın bakmıyorum bu arada. İçerim ah. ben. Ah. Bu arada, abi canlı mı girsinler. mi? setim var kapatılmış kapıdır. İçinde e, havuz de var bilmem niye. Lazım. Um, niye primer? Bu sırtıma neyin bir başka. <laughs> Böyle bir şey üstünde yazamayıp ben icazı Yani nasıl bedenizin gitmiş faiz sultanı?

bir de bir şey. <laughs> ne? Top. Beni şimdi daha şöyle getireyim. Kırmaz olacak. Ve. Mouse. Pemişten koyacağım. <slah> Ve böyle bu kadar. Niye belirledim? Çünkü bu Kapatacağım kapat açın Burak'cım. Kapat açını beni elime aldın. Burpt. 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 Ya şu an Sen mükemmel bir bakmışsın. you are incredible. Babe. Okay. Daha okay. Üzümüzdeki bizleri kapatsız mı var? Üremizdeki yaraları kapat. Formülün <laughs> tepesine var. Bu nedir? Neyse şimdi. Ay çok pislik bu. Nasıl yargın? bu netiz makiyaj elə bir deyil mərcə. Ha hazırda isə makiyajı otuq, bil, pinləsən də bax. Beypin şola bilər. Uzaqdan baxıb görürsən. Mənə qram uzaqdan. Ay qorx. Gəlsə. Qlar getmir. bele saklayacağım. Pat. <laughs> kontrol ediyor. Hadi. Kemal. De de Ben, de de de. Engel engel

Daha saçım bozuldu. Yapma be. Ben de çünkü işte onu açanlar en iyi ben. Benim düzeldi. Heh. <laughs> ha. Ha

Tepeyi açtım dolaştım Kendi doğrular Sabır şikayet etmiş peki ben nasıl büyük adam olacağım Bütün olmak seni geri getirir mi acaba Ben nasıl büyük adam olacağım Ben nasıl büyük adam olacağım Ben nasıl büyük adam olacağım hazırlanırdım. Trüfte yemezdik. Yengeyim üzüme. Bekledi gitti ben bekledim. Bekliyor be. ama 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 Ben gelmedi Benim gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi bekledi de gitti canım ikimizin de sakın Konserimiz bitti bas. Ve bu da renk vermiyor. Ne de göz altım çok ağır durur al hazırda.